Sanırım hata yaptım ama siz yapmayın. Şimdi şantiyelerde en çok olan kazaları ve nasıl önleyeceğimizi konuşalım. İnşaatta dikkat etmeniz gereken birinci şey düşmeler. Yüksekten düşmek çok sık oluyor. Bu yüzden her zaman emniyet kemerlerinizi takın. İkinci olarak elektrik çarpmaları. Kabloları kontrol edin ve asla çıplak elle dokunmayın. Mutlaka eğitim alın. Üçüncüsü, ağır şeyler kaldırırken olan kazalar. Yanlış kaldırma tehlikeli sakatlanmalara sebep olabilir. Doğru kaldırma tekniklerini öğrenin. Dördüncü olarak makinelerle olan kazalar. Makine kullanırken dikkatli olmak çok önemli. Her zaman kullanım kılavuzuna uyun. Son olarak, kayıp düşmeler. Çalışma alanı temiz ve düzenli olmalı. Her gün kontrol edin. Bu beş kazayı bilmek sizi daha güvende tutar. Hadi, işimize güvenle devam edelim. Unutmayın, güvenlik en önemli şey. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güvenlik videosu için abone olun. Kendinize iyi bakın.